Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gölge Adam otuz bir, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda bir kedi olacağız ve amına koyayım deli bir tane yaşlı adamın evinde olacağız. Babaanne değil, deli birinin evinde olacağız. Deli değil, amına koyayım orası. <clears throat> Şimdi bakalım ne yapabileceğiz. Oy, iyi oynamışlar. Bakalım how are you? Tamam yarram tamam. Ne Türkçe bakalım mı? Fırını açalım. Bir dakika. Evet, şimdi bunu bulduk. Bakalım. Aldım onu şimdi, bak böyle. Piç lan piç. Nasıl buna basıyoruz? Lan siktir gitsene amına koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açtık ve buraya gelelim. Ye çiki çiki bom bom çiki çiki bom. Yani basalım. Köpek arabası sürüyor amına koyayım. Kanalda kalsın. Babaanne nerede? Gidelim onu bir amına koyarım onu. Buraya gelelim. Bir dakika. Evet, şimdi buraya basalım bakalım ne olacak. Lan amına koyayım bir dakika. Evet, şimdi bunu atalım. Üf, ne amına koyayım, o ne ses lan? Arkadaşlar hızlı video atmayı istemiyorum çünkü kim neden? Lan video indir atıyorum, iyi izlenme gelmiyor amına koyayım. Yani iyi izlenme gelse iyi olurdu. <coughs> Sıça sıça yürüyor amına koyayım. Bak sinir etmeyin beni. Ananı s**. Reklam mı açmak oluyor? O zaman ben reklam bakmam ki.
Kapıyı neden açmak olmuyor amına koyayım. Şimdi biz ne yapacağız ki amına koyayım? Yaşlı kahpe de orada oturuyor, anasını sikeyim. Biraz şey izleyeyim. Çok iyi film değişim. Evet. Evet, şimdi bakalım ne olacak. Bu yaşlı kah. Ben bizi deli besliyor amına koyayım. Ya kedi, bak kediniz var. Bazılarınız var, bazılarınız yok. Bak kediniz sizi sinir etse tavayla onu döver miydiniz? Amına koyayım, bu tavayla dövüyor lan. Nasıl alabilirim? Siktir, siktir git amına. Şimdi üst kata çıktık. Üst kattan buraya gelelim. Neler beceriyorum. Bak sen. Ananı sik. Balon patlatacağım. Bir. Ananı sikeyim. Neye bakıyor? Delirmiş ananı. Gelelim yanına. Siktir. Bir şey yapmadım valla. Vallahi bir şey yapmadım, ananı sikeyim gelecek. Siktir geliyor. Düşman oldu benim. Lan gel amına piçi. Amın piçi. Şunu böyle sik.
Arkadaşlar bu birinci bölümü adı İ İ AM CAT. İ AM CAT ismi arkadaşlar.
Here.
İndirebilirsiniz. Ananı sikeyim geliyor. Arkadaşlar bu bölümü izleme gelsin, ikinci bölümü de çekeceğim.
Here.
Ananı sikeyim geliyor. Hoppa siktir. Arras. Nothing for us. Bak. Günde üç tane video atacağım. Çünkü çok atmak istemiyorum sadece. Atabilirim ama rahat yok.
Here.
Yok be oğlum ya. Ananı
Orospu
çocuğu. Evet. Lan şar... Lan bunu gördüm sandım, şimdi o tava götürmüşler. Lan buna koyayım beni buraya. Lan gidemiyorum oraya. Tamam da interneti kapadım amına koyayım. Ne yapacağınız internetimi? Bunu o kadar ses vereceğim. Yes.
Neyse arkadaşlar, böyle burada bitti. Kendinize iyi bakın. Gelen videoda görüşmek üzere. Bu birinci bölüm olduğu için böyle çok bir şey yapamadım ama illa bundan sonra iyi bir video atacağım. Hazırda kalın siz bu videoyu izledinizse buraya kadar. Ananı sikeyim, sen sesimi kesme neyse. Hazırda kalın, hazırda kalın yeni bir video atacağım. Ve on dakikaya ya da atacağım. Hazırda kalın siz. Video otuz dakika falan atacağım. Bay bay, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.